MasterChef'te bu haftanın son yani 7. elenme adayı bakın kim oldu? Gelen konuk şefin yemeğini en iyi şekilde hangi isim yaptı? Bakın Barış'ın hakkını nasıl yediler? Yaşanan büyük kavga. Eylül tekrardan Ayten'e saldırdı. MasterChef'te neler oluyor? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu hafta kim elenmeli? En çok kim elenmeyi hak ediyor? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. MasterChef'te gün geçmiyor ki birisi Ayten'e bir laf söylesin. Gerçekten artık yeter. Hepsinin annesi yaşında bir kadın. Evet, belki bazı şeyleri doğru yapamıyor. Lakin 20 yaşındaki Nisa bile sanki karşısında minicik bir bebek varmış gibi kadını azarlayıp duruyor. Eylül desen, Gizem desen yaptıkları saygısızlığın haddi hesabı yok. Doğru, bazı şeyleri gerçekten algılayamıyor kadın. Yarışmayla ilgili bazı yanlış kararlar veriyor olabilir. Ama anneniz yaşındaki bir kadına 20 yaşınızdaki küçücük halinizle bu denli laf söyleyip itibarsızlaştırıp yerin dibine sokmaya çalışamazsınız. Hepiniz garip garip kararlar veriyorsunuz. Yok sevmediğim için potaya soktum, sana güvenmiştim o yüzden böyle oy kullandım. Ama kadın birisine oy attığı zaman öyle laflar söylüyorlar ki ağza alınmayacak türden oluyor bazen. Şeflerin de hiçbir müdahalede bulunmaması da ayrı bir garip. Ve tekrardan Eylül, Ayten oldukça sert sözler söyledi. Ondan sonra zaten Barış'ın bildiğimiz gibi bu hafta hakkı bayağı bir yendi. Mesela Ayten'in tabağı günün tabağı seçilmişti. Lakin tabağın %70'ini Barış yapmıştı. Kimse söylemedi. Barış'ın tabağı kaybetti diye oy verdiler. Ama sosu o kadar acıydı ki kimse yiyemedi. Sosunu yapan kişi de Eylül. Yani gerçekten bu hafta biraz Barış'ın hakkının yendiğini düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Barış'ın hakkı yendi mi? Yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın son elenme adayının ben net bir şekilde Çağlar olacağını düşünüyorum. Zaten uzun süredir elenme potasına girmekten ucu ucuna kurtuluyordu. Fakat bugün kurtulamayacak ve bence potaya girecektir. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.